Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Maisy'nin İlk Deneyimler kitabından Maisy Şehirde adlı hikayesini okuyacağım. Haydi başlayalım. Maisie ve Tim hafta sonu Dodi'yi ziyaret ediyorlar. Şehre hoş geldiniz, diyor Dodi. Kendisi buraya yeni taşındı. Yollar çok kalabalık. Vın vın düt bip. Ne kadar da çok araba var. Binalar ne kadar da çok yüksek öyle. Sokaklar çok kalabalık. Bu yüzden yavaş yürümek gerekiyor. Etrafta bir sürü dükkan var. Gelin de oyuncakçıyı görün, diyor Dodi. Kocaman. Trafik lambası yeşil yandığında güvenli bir şekilde karşıdan karşıya geçilebilir. Dükkan alışveriş yapanlarla dolu. Tim ve Maisie asansörlere bayılıyorlar. Oyuncaklar harika. Tim hepsini almak istiyor. Maisie oyuncaklardan birini Dodi'ye hediye etmek istiyor. Oyuncağın parasını ödüyor ama eyvah! Diğerleri nerede? Kayıp mı oldum? Maisie evinde güvende olmak istiyor. Tavus hoparlörden anons yaptırıyor. Ah, neyse ki seni bulduk Maisie. Dodi arkadaşın elini sıkı sıkı tutuyor.
Yemek vakti. Dodi onları meydana bir kafeteryaya götürüyor. Bir maymun şarkılar çalıyor. Arkadaşlar da pizza yiyorlar. Sonra oyun oynuyorlar. Şehirde park bile çok kalabalık. Metro istasyonu. Dodi'nin evine gitmek için metroya binmeleri gerekiyor. Bizim durağımız mavi hatta, diyor Dodi. Vagon çok sıkışık. Sıkı tutunun arkadaşlar. Çok güzel bir gündü, diyor Tim. Bizi konuk ettiğin için teşekkür ederiz, dedi Maisy. Hava kararmak üzere. Yıldızlar parlamaya başladı. Şehrin ışıkları da yandı. Bütün gece ışıl ışıl yanacaklar.